Selamünaleyküm sevgili abilerim, ablalarım, büyüklerim, küçüklerim. Hacdan sonraki ilk umremizi bir küçük grupla yaptık. Eylül ayında sıcakta bir umre nasip oldu. Onunla ilgili de aslında size birkaç bilgi paylaşmak istedim. Ama ondan önemlisi giderken ufak bir macera yaşasak da dönüşte daha büyük bir maceraya meğersem hazırlık yapıyormuşuz. Hiç farkında değilim. O hataya da sizlerin de düşmemeniz için bu videonun sonuna kadar takip etmenizi tavsiye ediyorum. Bu videonun sonunda dönüşte neler yaşadığımıza dair bilgi vereceğim size. Umre başlarken büyük bir karışıklık oldu, kafa karışıklığı. O da neydi? Malum bazı şirket veya kuruluşlar PCR testiyle aşı gerekliliğini söylemişler, yazmışlar. Bununla ilgili defaten öyle bir ihtiyaç yok, öyle bir şart yok, öyle bir gereklilik yok desem de ne hikmetse her videoda bu tür sorular gelmeye devam etti. Gerçekten bu son umrede bunu denedik. Ne menenjit aşısı, ne korona aşısı, ne de PCR testi istendi. Hızlı test dahi istenmedi. Buna rağmen bizim bir umrecimiz sağ olsun birkaç test yanına almış, bir kutu daha doğrusu. Hızlı test. O da Medine'de işimize yaradı ama ona da kısaca sonra bilgi vereceğim. Dolayısıyla bu şekilde yola çıktık ve Türk Hava Yolları'nın malum artık şeye başladı. Umre uçuşlarına başlamıştı hacdan önce. Hacdan sonra bu grupla ilk defa şeye de başladı. Visa on Arrival dediğimiz, yani kapıda vize uygulamasını Türk Hava Yolları da başlattı. Yani aslında Avrupa'da oturum kartınız ya da vizeniz varsa ve bir defa kullandıysanız bu vizeyi Türkiye'den de dahil olmak üzere dünyanın her tarafından Türk Hava Yolları'yla Arabistan'a kapıda vize uygulamasına gidebiliyorsunuz. Bunun avantajı ne? Ucuz olması, hızlı olması, bir defadan fazla kullanılabilir olması. Özellikle Türk vatandaşları açısından bu çok önemli. Zira Türk vatandaşlarına alınan umre vizeleri bir defa geçerli. Bir ay, 3 ay, bir ay yerine 3 ay kullanılması çok bir şey ifade etmiyor ama birkaç defa giriş çıkış yapabilme imkanı güzel bir imkandı. Ben de bundan yararlanabilecekler ümidiyle birkaç umreciye bunu söylemiştim. Maalesef orada ilk sürprizimizi yaşadık. Nedir o? Umre vizesini almıştık daha önce, ne olur ne olmaz diye. Malum 7. ayda biz bir hacca gittik o vizeyle. 5. ayda eşime bu şekilde vize almıştık. İhtiyatında bir umre vizesi almıştık. Hiçbir sorun yoktu. Ama bu umrede daha vize kapı uygulaması Türk Hava Yolları başlatmadan önce biz umre vizemizi almıştık. Zaten gitmeden 3 gün kala başlattıkları için ona yetişemez diye biz vizeyi almıştık. Dolayısıyla Arabistan'a vardığımız zaman Visa on Arrival, herkes pasaport kontrolüne giderken biz o bölüme geçtik. Orada da gayet kibar karşıladılar ama pasaport numarasını girer girmez sizin vizeniz var denildi. Vize varken ikinci vize verilmiyor denildi.
Biz de şunu söyledik, yani bakın biz Mayıs ayında aldık bu şekilde falan. Yok dediler, mümkün değil. Yani sistemde pasaport numarasında gözüktüğü için bu şekilde vize veremeyiz dediler. O şekilde mecburen artık boynumuz bükük geldik. Yani bu şu demek, umre vizesi alıp da kapıda vize uygulamasıyla Arabistan'a giriş yaparım derseniz bizim denediğimiz gibi o zaman da olmuştu, olmuyor. Yani Arabistan'ın o konuda bilgisayarda zaten gözüküyor direkt sistemden. Onun için vize siz direkt uçabilirsiniz. Ha o konuda da şeyleri yaptık. Hem Almanya'dan uçarken hem de Türkiye'den uçarken, özellikle de Türkiye'de boarding yapılan kapıda bir görevlilere tekrar sordum. Oturum kartı varsa hiçbir sıkıntı yok. Uçağı alıyorlar. Yani vize olmadan uçağa binebiliyorsunuz. Onun için hani orada bir risk var mıdır? Yoktur. Ama büyük gruplara giderseniz bu bir sıkıntı olur mu? Olur. Çünkü kapasite belli yani. Orada 3 tane görevli var. 3 tane görevlinin kaldıracağı bir kapasite var. Bir de siz değilsiniz sadece. Sizden önce de vize için gelenler oluyor. Bu bir şekilde duyuluyor. Umrelerle ilgili aslında kısıtlamalar çoğu kalktı. Kabe'yi televizyondan seyrediyorsunuzdur. Kabe'nin etrafındaki bütün şeyler kaldırıldı. Duvarlar, engeller. Hatta size bu video esnasında onu da göstereceğim. Kabe'de yaptığım çekimi. Maalesef Hacer-i Esved'in önündeki nahoş görüntüleri de tekrar başladı. Bağırış çağrışlar. Ancak Hicr İsmail'de falan namaz kılma imkanı var. Nafile tavafa izin verilmiyor. Bununla ilgili de aslında bu videoda da kısa bir bilgi vereyim. Hocam biz bu konuda fetva veriliyor deniliyor. Ben o konuda kesinlikle fetva verilmesi taraftarı değilim. Tavaf niyetiyle ihram elbisesini giyip de tavafa gitmek zaruret hali olmadıkça yapmamanızı tavsiye ederim. Çünkü Arabistan bunu bir süre sonra fark eder. Şimdi orada iki tane amca denk geldim ayrı ayrı.
Hicr İsmail Schlange.
Birisi takke takmış.
Hicr İsmail'i bekleyen sıra.
Dedim amca bu takke olmaz ihramlıyken.
Kadınlar solda, erkekler sağ tarafta.
Benim yaptığım şekilde olur yeğenim dedi. Nasıl oluyor dedim.
Siyah abgezweigt.
Biz dedi umre yapmıyoruz, tavaf yapıyoruz.
Böyle burada ayırmışlar.
Ha dedim, bir akıllı sizsiniz.
Hicr İsmail'de namaz kılma.
Neyse içimden devam ettim. Sonra bir baktım bir az ileride de iki tane hacı amca yabancı atletleri var ihramların altında.
Sabırla güzelce bekliyorlar elhamdülillah inşallah.
Dedim hayırdır? Dedim mollalarımız bize bu şekilde fetva verdi. Ya dedim mollalar size fetva veriyor ama Allah'a verebilecekleri bu fetvayı.
Kabe'ye dokunmak isteyenler dokunabiliyorlar. Wer die Kabe berühren möchte, kann sie berühren.
Sorun şu, yani siz birilerini kandırıyorsunuz. Kendinizi değil başkalarını da kandırıyorsunuz. Bu aslında kul hakkına girer mi? Girebilir. Yani ben o konuda biraz dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Ama başka bir sıkıntıya sebep olabilir. Bu bu şekilde çoğalıyor.
Rukn-i Yamani yalnız öpmek ve tavaf oluyor.
Çoğalınca da tavaf alanı kalabalıklaşınca bu sefer Arabistan yine uygulamaya geçecektir.
Hier sind wir bei Rukn-i Yamani.
Ne uygulamasına?
Leider gibt es auch da viele, die jetzt da versuchen, den Rukn-i Yamani zu küssen.
Termin alma uygulamasına. Tevekkelna malum artık pek kullanmıyor ama E'temerna'da hala umre randevusu alınabiliyor ve Medine'de ravza ziyareti randevusu alınıyor. Bunlar Mekke'de kontrol etmiyorlar. Yani ihramlıysanız giriyorsunuz. Ama eğer bu şekilde devam ederse bu sefer randevulu sisteme geçecekler tekrar. Daha doğrusu zaten randevulu sistem var ama kontrol etmeye başlayacaklar ve bu sefer de sıkıntı zuhur edecek.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة
Yani yapmamanızı tavsiye ederim.
Ama şunu yapmanıza bir sıkıntı yok. Tavaf yapmayıp da gidip de Kabe'ye dokunmak istiyorsanız malum umre ihramlıyken yapamıyorsunuz. O şekilde yapabilirsiniz. Ya da zaten ihram elbisenizi giydiniz, ihramdan çıktınız, tavafı da yaptınız, sayı da yaptınız, saçınızı da dışarıda kestirdiniz, tekrar Kabe'ye girin. Yani o konuda bir sıkıntı yok. Ama sırf bunun için ihram elbisesi giymek bana göre biraz sıkıntılı. Velhasıl yani bu şekilde maalesef bir şey devam ediyor. Beni en çok rahatsız eden görüntülerden bir tanesi de maalesef Endonezyalı kardeşlerimiz ihramlarını artık reklam panolarına dönüştürmüşler. Şirketler bu konuda iyice bana göre azdı. Yani bunu ben daha önceden yıllar önce bizim Almanya'da bir şirkette görmüştüm. İhrama firma ismini nakşetmiş. Yani bu kefen elbisesine firma ismini nakşetmeye benzer. Ne alaka diyorsunuz yani? Ama bu artık bir adım da ileriye gitmiş. Ciyak bir renk, böyle bağırıyor resmen renk, kırmızı renk. Bunu da Endonezyalılar yapıyor. Malezyalılarda da görmeye başladım Medine-i Münevvere'de. Bunlar da nahoş görüntüler ama onun dışında oldukça rahat umre yapabiliyorsunuz. Özellikle bu uygulamadan dolayı da nafile tavaf izni vermedikleri için umre yapmak isteyenlerin umresi kolay oluyor. Eatmrna app'i ama Medine'de lazım oluyor. Yani Mekke'de bu tür sıkıntılar yok. Medine'de eatmrna niçin lazım? Ravza Mutahhara'da namaz kılmak istiyorsanız kadın da erkekler için de randevu şart ve bir defa veriyorlar. 15 günde yanlış hatırlamıyorsam bu sistem bir defa veriyor. Onun için o randevuyu da dikkatli almanızı tavsiye ederim. Bayanlarda özellikle kontrol daha da sıkı. Erkeklerde şu kolaylık var. İnşallah bir gün gelir de kadınlar da o imkan tekrar getirilir. Peygamber Efendimiz'i selamlama imkanı var. Orada randevu şartı yok. O malum kaldırıldı. O da büyük bir kolaylık getiriyor. Yani her namazdan sonra vaktiniz varsa Peygamber Efendimiz'e kabrine uğrayıp bir selam verebilirsiniz. O rahat bir şey. İnsan diyor ki keşke kadınlarda öyle bir imkan getirilmiş olsa. Gelelim benim başıma ne geldi? Dönüşte Medine'den dönüyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Her şey dört dörtlük yürüyor. Check-in'imizi yaptık. Ondan sonra pasaport kontrolüne geldik. Ben bütün hacıların önden, umrecilerin önden geçmesini sağladım. Kendim de bir bayan pasaport görevlisine vardım. Pasaportumu girince dedi ki senin vizen bitmiş süresi. Nasıl yani? Bak dedi burada vize süresi bilgisayarda öyle gösteriyor. Dedim vizede daha 20 gün var. Dedi benim bir şey yapacağım bir şey yok. Amirime gitmeniz gerekiyor. O bir numaralı pasaport görevlisi. Zaten kıyafeti polis kıyafeti. <clears throat> 4 gün aşmışsın. Dedim ya vizenin süresi var.
Öyle deyince o da bir şaşırdı. Evet dedi, vizenin süresi var dedi. Bu niye böyle gösteriyor dedi. Bu sefer aldı gitti pasaportta vizeyi. Ondan sonra bana da dediler yani ayakta beklemeyin. Buyurun oturun burada. Kenarda ben oturuyorum, bekliyorum. Yarım saat, bir saat. En sonunda 3 yıldızlı bir amir geldi. Dedi ki elinde de döküm çıkartmışlar benim giriş çıkışlarımı. Sen dediler Arabistan'da 95. günün bugün. Dedim doğrudur. Yani hiçbir o konuda bir suç işlemiş gibi hissetmiyorum kendimi. Dediler 90 gün kalabilirsin. Dedim doğru ama bir defa da 90 gün kalınabiliyor turist vizesiyle. Normalde bize bu vize çıkart başlatıldığı zaman 180 gün denilmişti. Ama 180 günü bir defa da kullanamıyorsun. En bir defa da maksimum 90 gün. Hani iki defa 30, 90, 90, 180 gün kullanılabiliyor. Hayır dedi. O hayır, ben ısrar ediyorum. Baktım süre uzuyor. Dedim ne kadar ceza ödemem gerekiyor ki biliyordum zaten. Girişte de sormuştum ben. Daha sonraki ay gelip de kalmak üzere diye soracağım vizeyi. Dediler günü 100 riyal. Tamam dedim, 500 riyalden onun cezasını ödedik. Onu ödeyebilmek için de bir yarım saat daha sürdü. Yani bu turist vizesi ilk başta çıktığında iyi hatırlıyorum. Videolarda da açıklıyorlardı. 180 gün geçerliydi. Onu kısıtlamışlar. Onu hatta sonra web sayfasına girdim baktım. O uygulama durdurulmuş. Yani sevgili kardeşler, turist vizesiyle giderseniz bir yıl içinde günlerinizi sayın. 90 günü geçerseniz parmak izi falan da alıyorlar. Bir sonraki umrede ne olacağını da bilemiyorum şu anda. Onu da inşallah bir sonraki videoda sizinle paylaşırım. Allah'a emanet olun diyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.